Günaydın. Evet, günaydın. Bugün 3 ders bir arada yoğun bir çalışma vereceğim size. Bakalım neler olacak. Bana da sürpriz olacak, her ne olacaksa. Şimdi ayaklarınızı kocaman açınız lütfen. Kollar yukarı nefes alırken ve nefes verirken kollar aşağıya. Şöyle bir dirsekten sağ kolunu çevirmeye başla arkaya doğru. Çok güzel. Ve diğer kol. Harika. İki kol birden ve dizlerini bük bakalım. Çok güzel. Kollar iki yanda kalsın. Topukları içe çevir, ayaklar bak bak. Gel sol tarafa doğru uzan. Ve sağ tarafa doğru uzan. Çok güzel. Bir de sırt geriye, kollar öne olsun. Düzelt ayaklarını ve kocaman sarıl kendine. Oh mis. Ve bu şekilde ama uzun bir omurgayla sağ bacağına doğru katlan. Oradan geç sol bacağına doğru katlan. Tekrar ortaya gel. Roll up. En son baş kalksın. Omurları yuvarlayarak geliyoruz ve kapat ayaklarını, yerinde saymaya başla. Hadi bakalım. Nefes düzenli. Sayı vereceğim. 6-6 yapabilir misin? Bir bak bakalım. Al, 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 al. Ver, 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 ver. Dün koşarken bu sayıyla ısındım. Sonra hızlanmaya başladığımda da epeyce bir uzun süre bu sayıyı kullandım. 6-6 yapabiliyorsan ne mutlu. Bu kadar olmuyorsa 4-4 kullan, olur mu? Hadi bir de beraber 4-4 deneyelim. Al, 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 al. Ver, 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 ver. Marş. Evet şimdi. Ters kol, ters bacağı iyice abartarak, tamam mı? Çek dizlerini karnına doğru. Nefese ne oldu? Bir bir geçebilirsin. Al, ver. Ya da sanırım 2-2 daha doğru. Şöyle bir şey oluyor. Al, ver. Arada bir S var. Ve hadi tekrar hızlı. Yanlara istiyorum. Al, ver.
Hazır, dikkat, öne. Öne, öne, arkaya, arkaya. Devam. Öne nefes al, arkada nefes ver. Al, ver. Şimdi dikkat, tekrar yanlara ve 1, 2, 1, 2. Olabiliyorsa bir yana al, diğer yanda ver. Al, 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 al. Al, al dediğime bakmayın, sürekli alıyoruz değil mi? Yani al, ver. Al, ver. Son kez. Al, ver ve marş. Çek dizleri ve al, ver. Al, ver. Tararita, tara, bum bum, tara, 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 bam bam bam. Küçük küçük koşmanı istiyorum. Koş, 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 koş. 3 sayı, 3 sayı şimdi öneriyorum. Al, ver. Al, 2, 3, ver, 2, 3. Al, 2, 3, ver, 2, 3. Al, ver. Biraz daha hızlı. Ta, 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 ta. Güzel, yavaşlamaya başla. Bu yavaşlamak benim gibi silkelenmek olsun artık. Ağızlar hep kapalı. Ve kalça, kalça, bas, bas. Kalça, kalça, bas, bas. Kapat ayakları. Evet, minik, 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 minik. Minik, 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 minik. Pıtı, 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 pıtı. Rahatlamaya, daha doğrusu nabzımızı, ne denir ona? Nabzımızı soğutmaya başlayalım. Kollar yukarı ve aşağıya. Kollar yukarı ve aşağıya. Bunu yaparak dolaşmaya başla alanın içinde.
Güzel. Hızlanınca bu kadar fazla tak diye durmuyoruz. O yüzden bu dengelenme çok önemli. Kendi sporunuzu da yaparken siz aynı şekilde giderseniz çok çok iyi olur. Harika. Şimdi tekrar aç kocaman bacaklarını. Ellerini arkada kuyruk sokumunda birleştir. Nefes al, aç kalbi. Ve nefes verirken katlan öne. Bırak kollarını aşağıya. Malasana'ya otur lütfen. İyice açık ayaklı malasana olsun. Ağırlık değişimi yap. Bir bacaktan diğer bacağa geç. Ve sağ dizini nazikçe yere bırak. Sol kolunu aç. Şimdi dikkat. İki el desteği kullan. Sol bacağını uzat ve üzerine doğru katlan. Ve gel yukarı, hop geç diğer tarafa. Sol dizini koydun. Sol topuk yukarıda kaldı. Önce kalbi aç. Ve sağ bacağın üzerine katlan. Çok güzel. Kalkıyoruz. Popo yukarı, baş aşağıya. Dirsekler birbirine sarılsın. Sol dizi bük, sağ bacak düz. Ve buradan çevir, sağ kol yukarı. Hop, el seni çektiği için kalk bakalım yukarı ve tekrar aşağıya katlan. Sağ dizi bük, sol bacak düz. Nefes. Sol kol yukarı. Ve sol kol seni çektiği için kalk bakalım yukarı. Şimdi kollar geriye. Ayaklar birleşsin. Sol tarafa doğru uzan ve sağ tarafa doğru uzan. Birazcık yaklaşıyorum. Umarım flu değildir bu görüntüler. <laughs> Umarım flu değildir bu görüntüler.
Evet. Fluysa böyle kalır. Sonra bir daha yaparız, değil mi? Sorun yok. Şimdi bloklar çok önemli. Bloklarınızı alın lütfen. Ve yastık. Dengelendik. Hani walk at home, evde yürü burada bitti. Şimdi üzerine birkaç derin açıcı vereceğim. O da bir tanesi ciddi anlamda derin. <laughs> Ciddi bir kalp açıcı. Hatta önce onunla başlayacağım. Daha önce böyle bir şey verdim. Bu sana böyle bir şey bilmiyorsan yapma. Tamam. Hani bu tarz pratikleri yapan ve endişe etmeyen arkadaşlar için. Ama sen hani belin, esnekliğin yoksa, kendini çok katı hisseden bir bedensen şimdi verdiğimi yapma. Onun öncesinde şunu yapabilirsin ama herkes için. Dirsekler, ben buna bayılıyorum. 3. seviyede olur. Daha da derinleşsin. Dirsekleri takıp pıt pıt ve kalp aşağıya. Daha da derinleşmek için dizleri geriye doğru alıp evet. 5 nefes buradayız. Çok güzel. Yavaşça çık. Ve şimdi diğerini gösteriyorum. Yastık bizim için çok önemli. Belimiz, kalçamız daha doğrusu bu yastıktan destek alacak. Evet, bakalım. Kollar yukarı. Yine belki bir 8-10 nefes. Ben bunu ilk defa kendi başıma yaptığımda epey bir endişelenmiştim. Pozdan çıkamayacakmışım gibi gelmişti. Ama sonra sinir sistemi herhangi bir şeyi anladığında, bir kez deneyimlediğinde, ikinci defa yaparken artık belli yerden geliyor ve korkmuyorsun. Evet, <laughs> yavaşça çıkıyorum. Şimdi yine çok sevdiğim bir <laughs> kurbağa hareketiyle esneme. Bakalım, çok canlı görünüyorum şu anda. Evet, dizleri iyice aç, ayaklarda diz hizası geriye doğru. Ve katlan.
Yine bir 5-8 nefes. Hatta kuyruk sokumunu aşağıya davet etmeye başla. Aşağıya ve geriye doğru daha da derinleşsin. Ve yavaş yavaş kendine nazik. Çık bakalım pozdan. Çok güzel. Şimdi bacaklar iki yana açılsın bakalım. Oh la la. İki yana bacaklar. Öncelikle tamam, sağ bük lütfen. Serçe parmağını tak yere. Elin, sol elin sağ bileğinde olsun ve sol tarafa doğru uzan. Şimdi olabiliyorsa tut diğer ayağından. Böyle bir şey olabiliyorsa, mümkünse. Olmuyorsa yukarıda kaldın. Ve geldin. Hop, iki ayak öne. Tak kancalarını ve katlan. Güzel. Bunları, bu geçişleri siz istediğiniz kadar uzatarak yapabilirsiniz. Benimkini hızlı buluyorsanız şu an. Evet, diğer tarafa. Nefes. Ve bir kez daha kancalarını tak. Hop. Gel geri, iki bacağı aç şimdi. Öne doğru katlan. Oh la la. Çok yaşa ben. Sağlıklı, kaliteli yaşamak üzere inşallah hepimiz için.
Çok güzel. Şimdi gelin lütfen. Dik oturuşunuzu bulun. Kısa bir nefes ve meditasyon uygulaması son olarak. Evet. Kalbimi özellikle şu duvar hareketiyle beraber derin açılmış hissediyorum ve üst sırtı geriye daha rahat yaslayabildiğimi fark ediyorum şu an. Oturuş açık. Nefesine bağlan, gözler kapansın. Bir dahaki nefesini sonuna kadar boşalt. Ve topraktan başlayan çok geniş, tam kapasiteli bir nefes, tüm dikkatini verdiğin. Tut biraz içinde onu. Ve bırak yavaş yavaş. Ve al. Bütün toprağın enerjisini içine çeker gibi al ve tut içinde tüm hücrelerine prana yayılsın. Yaşam enerjisi yayılsın. Ve yavaş yavaş bırak. Süze süze. Sonra burada sessizliğin, dinginliğin içinde nefesi özgür bırakıp oturmaya başla. Bu oturuşu biraz daha devam ettirmek istersen şimdi burada videoyu sonlandır ya da çıkmak istersen yine minik bir şavasana için gel lütfen. Evet.
Nasıl hissettiğinin farkında ol. Beden, nefes ve zihin tam şu anda tüm bu uygulamalardan sonra bu yeni günde nasıl hissediyor? Evet, hadi kollar, bacaklar, ops, kocaman esne. Ve sallanarak oturma pozuna gel. O yana arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Evet, 3 çalışmayı da birleştirdiğim bence muhteşem bir ders oldu. Umarım görüntünün kalitesi iyi çıkmıştır. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.